Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iple çalışacağım arkadaşlar. Bakın ipim Alize Angora. Bakın bu şekilde simlisi. Ben şimdi modelimin yapımına geçeceğim. Bir miktar zincir alacağım arkadaşlar. Şöyle ipimi kaldırayım kenara. Bu kadar zincir aldım. Benim için bu, bu kadar zincir yeterli. Şimdi modelimiz için başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar, iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bakın. Dördüncü zincire bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki defa doladım. Hemen yanındaki zincire yine üçlü bir trabzan yapıyorum. İki defa doluyorum. Tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. üç. Bakın. İki defa doladım. Tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. İki defa doluyorum. Bakın arkadaşlar. üç, altı tane zincirim oldu. Pardon, trabzanım oldu. yedi oldu. Bakın. yirmi tane trabzan benim için yeterli olacak arkadaşlar. Model için bir model yirmi trabzandan oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar zincirle birlikte yedi oluyor arkadaşlar. sekiz. Ben buraya yirmi tane trabzan yapıp geleyim. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yirmi tane üçlü trabzan yaptım. Bir model için kalan zincirlerimizi buradan keseriz. yirmi ve katlarından, yani yirmi trabzan ve katlarından oluşuyor modelimiz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç zincir alıyorum. Geriye döndüm. Bir tığıma doladım bakın. Hemen buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar kenar için. Bakın.
bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanıma sabitliyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir aldım. Tekrar bakın aynı yere sabitleyip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bakın bir, iki, üç, dört, beş, beşinci trabzanın tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan aldık, yaptık bakın. Bu şekilde beş, burası on, on ilmek arkadaşlar, şu kısım on beş, yirmi ilmek, yirmi trabzanla oluşuyor. Ben bir tane fazla yapmıştım. O kalıyor kenarda. iki zincir alıyorum. Pardon, üç zincir aldım, geriye döndüm. Bakın tekrar trabzanlarımın tepesine aynı şekilde trabzan yapıyorum. beş tane. Bakın bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Bir zincir aldım. Pardon, iki zincir aldım. Bakın bir, iki, iki defa doladım. Burada üç zincir almıştım. Bakın bu üç zincirin içerisine geçiyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir alıyorum tekrar. Bakın aradan giriyorum. Şöyle bir ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, bakın yedi, bakın arkadaşlar iki, dört, altı, bir. Bu baştakiyle birlikte, baştakiyle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de şu kısımda bakın arkadaşlar. Şu yuvamızın içerisine giriyoruz. Bir tane ilmek de buradan alıyoruz. Bakın. Bu iki ilmeği beraber çıkarıyorum. Kalan iki ilmeği beraber bakın ikişerli olarak ilmeklerimi çıkarıyorum.
Kalan ilmeğimi de çıkardım. Bakın. Tekrar bir, iki, iki zincir aldım. Bir, iki defa doladım. Buraya halkamın içerisine geliyorum. Bakın bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincirle burayı sabitliyorum. Kapatıyorum. Bakın ilmeğim şöyle bir ilmek aldım. iki, kenar ilmeğimle üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ilmek aldık. Bakın arkadaşlar, sekizinci ilmeği halkamızın içerisine alıyoruz. Bakın bir, ikişerli olarak ilmeklerimi çıkarıyorum. Bakın tekrar bir, iki zincir, bir, iki defa doladım. Halkamın içerisine giriyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Burayı kapattım. Bakın bir, iki, kenar ilmeğimizle üç oldu. dört, beş, altı, yedi tane ilmek aldım. Bakın arkadaşlar. Bakın. sekizinciyi bu halkamın içerisinden alıyorum. Bakın iki ilmeği bir çıkardım. iki ilmeği bir çıkardım. iki ilmeği bir çıkardım. Kalan iki ilmeğimi de beraber çıkardım. Bakın bu şekilde bir, iki zincir aldım. Tığımı doladım. Buradaki trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. iki. Buraya beş tane trabzanımız vardı. Onları yapıyoruz. bir, iki, üç zincir aldım arkadaşlar. Bakın geriye döndüm. Tekrar buraya trabzanlarımızı yapalım. iki, üç, dört, beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım bakın. Buraya şu araya bakın, şu ara kısma sabitliyorum. bir, iki, üç zincir aldım. <clears throat> Hemen buradaki araya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Tığıma doladım. Hemen buradaki trabzanlarımı da tamamlıyorum.
beş tane trabzanımı da yaptım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Bu sırayı da yapalım. Burayı da beraber. Buraya beş tane trabzan yapıyoruz. Bakın kenar trabzanlarımı yaptım. bir, iki tane zincir aldım. iki tane tığıma doladım bakın. Buradaki üç zincirimin içerisine geliyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek yaptım bakın. sekizinci ilmeğimizi zincirin içerisine yapıyoruz. iki ilmeği beraber çıkardım. iki ilmeği beraber ikişerli olarak ilmeklerimi çıkardım. Bakın iki zincir alıyorum. Tekrar bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. iki, üç, kenar ilmekle dört, beş, altı, yedi, sekizinci yine halkamızın içerisine yapıyoruz. Bakın ikişerli olarak kapatıyorum. iki, iki, kalan iki. bir, iki zincir. Tekrar bir tane daha yapalım. iki, üç, iki tane doluyorum tığıma bakın. Buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. bir kapattım bakın. bir kenar ilmeğimle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon yedi, yedi, bu sekizinci halkamızın içerisine yapıyoruz. iki ilmeği beraber çıkardım. iki, iki, iki. bir, iki zincir. Buradaki trabzanlarımızı tamamlıyoruz. Kenarda beş tane trabzanımız var. Onları da tamamladım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde oluşuyor. Trabzanlarımı yaptım. Bakın kenar için döndüm. beş tane zincir aldım. Buraya sabitliyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Hemen bu halkamın içerisine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz.
Bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın daha önce çalışma yaptım. Modelimiz gerçekten şahane güzel. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.